Ben Kamil Özgen, Çetinbaş Grup Direktörüyüm. Çetinbaş Grup olarak beyaz eşya, mobilya, züccaciye, inşaat, motosiklet sektörlerinde altmış dört yıldır hizmet vermekteyiz. Antalya ve Kütahya'da şubelerimiz bulunmakta. Bizim motosiklet servis tarafında bir randevu sürecimiz oluyor. Motorunu servise getiren tüketicilerimizin bu sürecin planlamasıyla ilgili bir arayışımız vardı. Tabii daha önce bu süreci manuel olarak gerçekleştiriyorduk. Bize ulaşan ya da bize mesaj atanlara biz Excel üzerinden ya da kağıt üzerinden not olarak yapıyorlardı ama bir süre sonra bu süreç yorucu olmaya ve kontrol edilemez olmaya başladı. Biz de bunu bir plana sokmak adına arayışa geçtik. Burada da hem böyle tüketicinin kolayca anlayabileceği, kullanabileceği bir arayüz, hem de bizim işimizi kolaylaştıran hem de bunu bize veri olarak sunabilecek bir program arayışımız vardı. Burada da bu aradığımız özellikleri Planla'da bulduk. Sağ olun, sizler de bize çok ilgi gösterdiniz. Hem de burada bir Antalya firması olması bizi ayrıca motive etti ve bu sürecimiz Planla ile başladı. Yaklaşık üç aydır aktif olarak kullanıyoruz. Biz Çetinbaş Grubu olarak Uğur Motorlu Araçların hem Antalya Kütahya yetkili satıcısıyız hem de yetkili servisiyiz. Bünyemizde bulunan Mondial, C F, Moto, T V S modellerinin servis hizmetini gerçekleştiriyoruz. Tabii motorların düzenli olarak bir bakım süreci oluyor. Bunun yanında arıza durumları olabiliyor. Allah göstermesin kaza durumları oluyor. Böyle durumlarda tüketicilerimiz servisimize ulaşıyor ve bizle irtibata geçiyor. Biz bu süreçler için kendilerine destek oluyoruz. Planla randevu sisteminde tam olarak servis kısmımızda kullanıyoruz. Tüketicilerimizin bu süreci, yani motoruyla alakalı süreci doğru ve profesyonel bir şekilde planlayıp iyi bir şekilde hizmet alıp memnun bir şekilde ayırmaya özen gösteriyoruz. Bu sebeple de Planla'dan faydalanıyoruz. Planla'yı ister bizi arayan tüketicilerimize biz sistem üzerinden randevu oluşturuyoruz. İsterse bize ulaştığı takdirde hem sosyal medya hesaplarımızda hem diğer WhatsApp hesaplarımızda otomatik link özelliğiyle linke tıklayarak kendi de basit bir şekilde işte hangi gün, hangi ustadan, hangi saatleri aralığında hizmet almak istiyorsa onu seçtiği takdirde zaten bizim sistemimize otomatik olarak düşüyor. Biz de planlamamızı, iş akışımızı, servis durumunu, o günkü işlerimizi ona göre planlayıp harekete geçiyoruz. Bizi dediğim gibi hem önden hazırlıklı kılıyor. Çünkü biz burada önümüzdeki sürece dair tüm süreci görüyoruz. Kaç kişi gelecek, nasıl bir randevu durumumuz var, bizim hangi işlerimiz var, sabah iş yoğunluğumuz nasıl, öğleden sonraki iş yoğunluğumuz nasıl. Bunları görüp buna göre bir planlama yapıyoruz. Servis danışmadaki arkadaşlarımız zaten aktif olarak süreci takip ediyorlar. Yine ustalarımıza da günlük düzenli olarak S M S'ler gönderiliyor sistem tarafından. Yine servis danışmadaki arkadaşlarımız bir gün önceden bir sonraki günün randevu programını ustalarımızla paylaşıyor. Onlar da bunu bilerek sonraki güne hazırlanıyorlar ve planlarını, programlarını oluşturuyorlar. Manuel olarak yürüttüğümüz süreçte biz bir randevu oluşturursak bile daha sonrasında müşterinin sorusu şu oluyor: yeriniz nerede? Konumu atabilir misiniz? Biz tekrar konum atmak için ekstra bir dönüş sağlamak zorunda kalıyoruz. Ama Planla tarafında zaten randevu oluştuktan sonra işte randevunun saati, kimden randevu aldığı, servisin konumunu tek S M S olarak müşterimize ulaştırıyor.
Bu tekrardan o süreci uzatmamış oluyor. Yine öncesinde bir hatırlatma mesajı gittiği için müşterimize unutma durumunda onu tetiklemiş oluyoruz. Burada da güzel dönüşler alıyoruz. Hem bu sürecin profesyonelliği, kurumsallığıyla alakalı dönüşler, hem işte daha önce motosiklet servisi tarafında böyle bir süreç yaşamadıklarını, bu durumun çok hoşlarına gittiğini, düzenli bir şekilde oradan randevularını oluşturduklarını, planladıklarını, sonra da gelip hizmet aldıklarını bize iletiyorlar. Biz de bunları duydukça çok mutlu ve memnun oluyoruz. Bizi de teşvik ediyor böyle güzel yorumlar. Gerçekten planlamak zor bir süreç. Bunu manuel olarak planlamak. Çünkü biz aynı anda üç dört motora da hizmet veriyoruz. Hepsini aynı saat aralıklarına, günlere, haftalara, yeri geliyor aylara planlamak çok zor. O yüzden şu an için biz durumumuzdan memnunuz. Eskiye dönmek gibi bir isteğimiz yok. Bizler Çetinbaş Motor olarak motorlarınızın kıymetini biliyoruz ve elimizden gelen özeni gösteriyoruz. Bu süreci de Planla ile daha da iyileştirmeye çalışıyoruz. Herkesi hem servisimize bekliyoruz hem de bu şekilde süreçlerini geliştirmek, iyileştirmek isteyen meslektaşlarımıza, diğer meslek gruplarına Planla'yı gönül rahatlığıyla tavsiye ediyoruz.